Suriyelilere su faturasına 10 kat zam yapacağını söyledi. Ne
Ya göndereceksin abi ya da kısırlaştıracaksın abi.
düşünüyorsun? Ya sen diyorsun
Benim vatanımda, bayrağımda, benim maaşımda emeklinin adamın vergisini alıyorsa gelmesin abi Türkiye.
ki, ben tamam bak sen diyorsun ki
Ben bunu söylüyorum.
Bak ben
ırkçılığı mı alkışlıyorsunuz?
Gelmesin abi.
Aleviliğe de sarmıştır, gayrimüslime de sarmıştır.
Yoksa kazanır.
Fırsat bulmuş Müslümana, Kürt'e, bugün de Suriyeli yazıyor.
Şu siyasete tertemiz çocuklara alet ediyorsunuz ya.
Niye? Çünkü hayır, tertemiz değil.
Ya siz bu kadar mısınız ya?
Değil.
Bana geldiler, dediler ki Davutoğlu'nun partisinden gel kardeşim bizim propagandamızı yap.
Konuşuyorsun şu an. Boş konuşuyorsun.
Her türlü imkanı sana sağlayacağım.
Git yapsaydı, yapsaydı.
Yaparsam şerefsizim.
Herkes
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Evet, bugün vatandaşlarımıza biliyorsunuz ki Bolu'da bir olay yaşandı. Bolu Belediye Başkanı Suriyelilerin su faturasını 10 kat arttıracağız dedi. 10 kat zam yapacağız dedi ve Suriyelileri bize bir araba verseler yeter ki şu şehirden, hatta ülkeden gönderelim dedi. Peki buradaki vatandaşlar Suriyelilere verilen bu tepki hakkında neler düşünüyor, hep birlikte soralım. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Bolu Belediye Başkanı Suriyelilere su faturasına 10 kat zam yapacağını söyledi. Ne düşünüyorsun?
en güzelini yapar. Çünkü belediye otobüsüne biliyorsun bayramda bedava.
Neden?
Bir bakıyorsun adam iki arabayla biniyor, bebek arabasıyla. Üçü kucağında da bir tane bebek var. Buna ne diyeceksin? Her bayram ücretsiz yapacağına ücretli yapsın daha iyi. İnsanlar
Suriyelileri kısırlaştıralım mı?
yani Suriyeliler şimdi Türkiye'den nasıl gidiyor? Bayramlarda gidiyor değil mi mesela ülkesine? En azından seneden seneye geliyor. Buna da bir katı koymaları lazım, sınır koymaları lazım. Diyorum ki NATO ne diyor? Bunun parasını ödüyorum diyor mesela Tayyip Erdoğan'a, değil mi? Bunun parasını ödüyor da bu millete niye o zaman o parayı veriyor? Benim cebimden vergi veriyorsam Suriyelilere para veriyor. Doğru mu? Suriyeliler diyor ki bize Amerika ödüyor bu parayı diyor.
Şimdi biraz önce Suriyelilerin çoğalmasından bahsettiniz siz aslında.
Evet.
Suriyelileri kısırlaştıralım mı?
Kısırlaştıracaksın abi, baksana her yerde Suriyeli dolu.
Abi hayvan mı bunlar ya?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben savaşıyorsam vatanımda burada savaş çıkmış olsa ben bırakıp gelmem.
Ama senin yaptığın ırkçılığa girmez mi abi?
Çanakkale'de yok.
Çanakkale'de de var. Bak her yerde var.
Arap yok mu Çanakkale'de?
Nasıl?
Arap yok mu?
Şehit mi?
Evet.
Şehit var. Olsun, Suriye şehidi olsun. Bak ben ne diyorum? Burada göçmen var değil mi? Göçmen var. Afganistanlısı var. Türkmeni var değil mi? Mesela Suriyeli diyorsun. Savaşını bırakıp ya da vatanını bırakıp niye geliyor abi?
Abi geldi diyelim.
Şimdi sen diyelim Türkiye'de savaş oldu. Bırakıp gitsen orada sen yaşayabilecek misin?
Geldi diyelim. Geldi diyelim. Ne yapmak lazım?
Yok yok. Ben şunu söylüyorum. Burada savaş olmuş olsa, sen oraya kaçmış olsan burada orada yaranabilecek mi?
Geri mi gönderelim?
Yaranamayacağım bu bir.
Abi geldi diyelim. Geri mi gönderelim?
Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Ya göndereceksin abi ya da kısırlaştıracaksın abi.
Kısırlaştır.
Bunu sana söyleyeyim.
Abi bunlar köpek mi ya?
Sana bir şey söyleyeyim. Özbekistanlı vatandaşa bir sene oturma izni veriyorsun değil mi burada? Göç idaresi olarak.
Evet.
Bu adamlara da bir sene oturma izni vereceksin. Giriş çıkış yapacaklar o zaman. Bunu sana söyleyeyim.
Abi zaten bu adamların gelme sebebi savaş ya.
Şimdi sen buna bir kimlik vermişsin. Kimlikle gidiyor her yerde yardım alıyor.
Abi bu adamların gelme sebebi zaten...
Bu adamın vergisini alıyor. Onun vergisini alıyor. O zaman niye veriyor?
Abi bu adamın gelme sebebi zaten... Bak bunlar tartışılır ama Bu adamın abi Gelecek Partilisin fark ediyorum zaten şu anda ama.
Ben gençlik kollarında Gelecek Partiliyim bak dinle. Bak farkındayım, ben AK Partiliydim bıraktım.
Fark ediyorum. Yok fark ediyorum.
Yanlış anlama. Haksızlıkların yüzüne.
Gelecek Partilisin tamam olabilir. Fakat yani şimdi Ahmet Davutoğlu döneminde zaten Suriyeliler alınmaya başlanmıştı.
Ya şöyle bir şey var.
Siz Ahmet Davutoğlu'na soruyor musunuz?
Ahmet Davutoğlu Suriye'nin bak şöyle bir şey var.
Siz Ahmet Davutoğlu'na soruyor musunuz? Davutoğlu madem öyle sen ne Suriyelileri aldın?
Ahmet Davutoğlu bak sen konuyu bilmiyorsun.
Hayırdır niye aldın diye musunuz?
Ahmet Davutoğlu zamanında almayalım dedi. Bak buna ben birebir. Ben izliyorum. Her videolarını izliyorum. Şöyle bir şey var.
Peki madem öyle Ahmet Davutoğlu çıkıp televizyona Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriyelileri alalım dedi.
Şöyle bir şey var. Tamam dur.
Bir dakika, Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriyelileri alalım dedi. Ben bir konuşabilir miyim?
Tamam konuş.
Ben de televizyonda anlatacak bunu ama. Hani Ahmet Davutoğlu objektif gerçekten davasını savunan bir adam ya Ahmet Hoca ya.
Şöyle bir şey var. Doğru.
Çıkacak diyecek ki ben karşıyım kardeşim Suriyelilerin alınmasına.
Çıkıyor. Anka TV'de çıkıyor izliyorsanız.
Şimdi değil, şimdi değil. O zaman AK Parti'nin içerisindeyken başbakanken neden bunları söylemedi?
Ya şunu sana bir şey söyleyeyim mi? Orası orada kalmış. Söyleyebilir, söyleyemez. O onun insafiyetine kalmış, bu bir. İkincisi şu.
Siz sorguluyor musunuz Ahmet Davutoğlu'nu?
Ben sorgulamıyorum.
Niye Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye politikasını eleştiriyorsunuz?
Ben şu an şöyle bir şey söyleyeyim mi?
O aynı zamanda Ahmet Davutoğlu'nun politikası.
Yanlış anlama. Şu an bu adamı Ahmet Davutoğlu zamanında emeklilere 240 TL ev yatırımı yaptı. Bunu kim engelledi? İçindeki adamlar. Bunu kim başbakanlıktan etti? Bunun içindeki adamlar. Tayyip Erdoğan'a rapor sürdü bunlar. Bak dinle, dinle ben içindeyim.
Bir dakika, Ahmet Davutoğlu dinle.
Ben içindeyim.
Boşalsın işini.
Ha, ben içindeyim. Bu adamlara 240 TL emekli maaşından kesilecekti ve karşı çıktılar, engellediler. Dernek yaptılar Bakırköy'de. Ben bunu söyleyeyim sana.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ahmet Davutoğlu'nun dönemin başkanı, Amerika Başkanı Barack Obama'ya habersiz gidip kapıda bekletilip hatta bunu Times gazetesine Türkiye'yi rezil ettiğini falan biliyorsunuzdur umarım.
Ya ben onu görmedim. Bak açık konuşayım, görmedim. Bu bir. Ama şöyle bir şey var. Sen diyorsun bana Suriyeli diyorsun değil mi mesela? Bu Suriye şu an bir şey, ben bir şeye şahit oldum geçen hafta.
Evet, siz de kısırlaştıralım diyorsunuz. Davutoğlu mu söylüyor size bunları kısırlaştırmak lazım diye?
Bir şeye şahit. Benim Türk vatandaşıma burada Suriyeli karşı çıkacak. Daha görüyorsun, haberlerde görüyorsun. Kavga çıkıyor bu Türk vatandaşına.
Tamam. Bir Türk bir Suriyeli kavga ediyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kimi tutacaksın?
Ben Türk'ü tutarım. Yanlış
Ya
Abi
anlama, ben Suriyeli tutarım.
haksızsa
Bak
çok özür dilerim.
haklıyı tutacaksın be abi.
şu bir. Bak
Müslüman bu adam
Ben
şunu da söyleyeyim.
ya.
de bir şey söyleyebilir miyim?
Bak bu
İnsan en başta ya.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
kadar insan vatan bayrağı, Türk bayrağının altında.
Ama yaptığın ırkçılık değil mi ya?
Irkçılık değil abicim.
Bak ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Nasıl değil?
Ben
Irkçılık değil abi. Irkçılık değil.
Ya sen diyorsun ki
Benim vatanımda, bayrağımda, benim maaşımda emeklinin adamın vergisini alıyorsa gelmesin abi bu Türkiye.
ben tamam bak sen diyorsun ki
Ben bunu söylüyorum.
bak
ırkçılığı mı alkışlıyorsunuz?
Gelmesin abi.
bak
Ya bir
Söylemesin abi.
güzel
dakika abi, ırkçılığı mı alkışlıyorsun?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
güzel bak bir
Ben vergi veriyorum değil mi?
Bir dakika, söz hakkı vereceğim de bir şey soracağım.
şey söyleyeceğim.
Ben vergi veriyorum.
Tamam, aynı şeyleri tekrar etme, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi sen kendi kanalını şey yapıyorsun, savunuyorsun.
Hayır, bir şey söyleyeceğim ya.
Bunu da sana söyleyeyim.
Hayır.
Hayır, burası benim kanalım.
Bak ben geldim buraya şu an.
Bak son bir şey diyeceğim.
Sen söyledin. Ben de AK Partiliyim.
Tamam.
Ben diyeyim bir dakika.
Davutoğlu'ndan bahsediyorsun ya.
Ben bir diyebilir miyim? Bir diyeyim.
Tamam sen söyle.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim.
Ben bir diyeyim ya ama beni konuşturmuyorsun.
Yok, zihniyeti söyleyeceğim.
Bir Türk'le bir Suriyeli burada tartışsın, anlaşmazlığa düşsün.
Zihniyeti söyleyeceğim.
Ben direkt gidip Türk'ün yakasına yapışıp da sen haklısın kardeşim demem. Çünkü orada haklı kimse onun yanında olmayı emrediyor Allah.
Şimdi bak
Bir. İkincisi
Ya şimdi bak
bir
senin yaptığın ırkçılık
şöyle bir şey var.
şey söyleyeceğim
oluyor. Buyur.
Irkçılık yok.
Mert, olan şey ne biliyor musun kardeşim? Olan şey şu. Dün bir saniye. Abi bölme.
Abi alıp gideceksin.
Abi bak kardeşim, olan şey şu.
Bundan 80, 90 terörün zirve yaptığı dönemlerde bir saniye alakası var.
Abi terörü dur karışma, ben bir şey söyleyeceğim. Ben seni Suriyeli dedim bak Suriye.
Bak bir saniye alakası var.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. 15 Temmuz'da millet toplandı mı?
Alakasını söyleyeceğim. Alakasını söyleyeceğim.
Bir yayına baktı toplandı değil mi?
Kardeşim bir saniye izin verir misin?
Ama kim herkes onun arkasında durdu.
Alakasını söyleyeceğim.
Ama tamam bak.
Davutoğlu'nu da söyleyeceğim alakasını da. Bir izin ver alakasını söyleyeyim. Güneydoğu bölgesinden İstanbul'a göç ediyordu. Yok bir saniye. Güneydoğu bölgesinden İstanbul'a bizim Kürt vatandaşımız göç ediyordu.
Konuşacağım daha dur.
Burada bak buraya bak, bir şey anlatıyorum. Buraya bak. Göç ediyordu. Burada belli bir kesim, senin de şu anda o kafanda bulunan tas kafacı zihniyet şöyle diyor. Diyordu ki Kürtleri öldürelim, Kürtlere şöyle yapalım. Kürtlere tip tip bakıyorlardı. Şimdi ne oldu biliyor musun? Bulamadılar, tamam mı? Mazlum bulamadılar. Baktılar oraya da yürüyemiyoruz. Şimdi saldırıyorlar. Bunların hepsinin başı da, senin şu an Davutoğlu'na hiç girmiyorum. Bak şu an girmiyorum. Hepsinin başı da Chp. Aleviliğe de sarmıştır, gayrimüslime de sarmıştır.
CHP o olabilir, o olabilir ama şöyle çalışan kazanır.
Fırsat bulmuş Müslümana,
Ben
Çalışan kazanır.
Kürt'e, bugün de Suriyeli yazıyor.
Bak çalışan kazanır.
Bir de Davutoğlu'nu da söyleyeyim abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Adam ne yapıyor biliyor musun?
Sen kanalcısın şu an.
Bak dur dur söyleyeyim
Bak kameracısın,
yok, sen de
sözü.
konuşuyorsun.
gel konuş gel.
Sözü
Hani CHP'nin
Kaçma, gel konuş gel.
söyleyeceğim sonra sen söyle.
ha.
Sözü söyleyeyim sen sonra sen
Bekle
Ben şunu söyleyeceğim.
söyle.
sırayla ama.
Tamam.
Avrupa Birliği dedi ki terörle mücadele yasasını değiştir Tayyip Erdoğan'a. Müzakereleri devam ettireceğiz. Tayyip Erdoğan dedi ki asla değişmeyecek. Davutoğlu gitti arka kapıdan dedi ki ben değiştiririm. Davutoğlu Tayyip Erdoğan'ın gölgesinden oy almış bir adam. Arkadan iş çeviriyor. Ondan sonra kalktılar hem Avrupa Birliği'nden hem de Türkiye'den.
O zaman
Avrupa'da hem Türkiye'de. İki tane Avrupa Birliği yetkilisi dedi ki biz Cumhurbaşkanı takmıyoruz, bizim muhatabımız başbakandır. Tayyip Erdoğan da dedi öyle mi kardeşim? Sen kimin partisinden geldin? Benim partimden geldin. Hadi şimdi git. Kaç oy alıyor?
şöyle bir şey söyleyeyim.
Kaç oy alıyor?
Şöyle bir şey. Bu kadar insan pandemi yardımına başvurdu.
Kaç oy alıyor?
Ben 4 kere başvurdum, çıkmadı.
Kaç tane AK Partili Davutoğlu'nu takar ya?
Bir dakika dur. Ben işsiz kaldım. Benim borcum çıktı.
Pekala.
Bir dakika dur.
Ben yavaş yavaş pilimiz bitiyor.
Ben borçlarıma, benim borcuma bir şey söyleyeyim.
Son cümleni alalım.
Benim borcuma AkParti gelip buradaki insanların borcuna AkParti karışmıyor değil mi? Bu insanlar kendi ödüyor. Asgari ücretle geçiren var değil mi? Bu asgari ücretin de o zaman yüzde kaçını çıkartacak kardeşim? Elektriğe zam, suya zam, doğalgaza zam. Bunları yapmayacak. Bu insanı düşünecek.
Tamam, bu eleştiri.
Bunu düşünecek.
Doğalgaz buluyoruz kaç milyar bak.
Ha, bu adam 2 milyar 850 emekli maaşı alıyorsa bu adamın maaşı 3500 olacak.
Bir şey diyeceğim.
3700 olacak. Yetecek.
EYT'liyim, 10 yıl burada, 10 yıl.
Anladın? Ha.
Bir dakika.
Şöyle bir şey var. Bir şey de diyeceğim. Bir şey daha diyeceğim, konuşabilirsin. Ben pandemiye 4 kere başvurdum, ret aldım. Ben çocuğuma pandemide bebek bezi alamıyordum. Bak çocuğum orada, çek. Çek. Ben gittim.
Yok, çocuğunu çekmeye gerek yok.
Ya işte çek o zaman bak.
Şu siyasete tertemiz çocuklara alet ediyorsunuz ya.
Ben bunu niye? Çünkü hayır tertemiz değil.
Ya siz bu kadar mısınız ya?
Değil.
Bu kadar mısınız ya?
Ben giderim. Bak ben giderim çalışırım ama iş yok.
Ya gidip de çocuğumu çek demek ne demek ya?
Pandemide bak dinle.
Ya biraz asil davranın ya.
Ya sen boş konuşuyorsun çocuk.
Bana geldiler.
Boş konuşuyorsun şu an.
Dediler ki Davutoğlu'nun partisinden gel kardeşim, bizim propagandamızı yap.
Boş konuşuyorsun.
Her türlü imkanı sana sağlayacağım.
Git yapsaydın, yapsaydın.
Yaparsam şerefsizim.
Herkesin özgür bir hakkı vardır.
Yaparsam şerefsizim.
Bunu hiç unutma.
Yaparsam şerefsizim.
Şu an
Evet. Kendi kız Kendi kızını, ya bırak kendi kızını.
Ruşen Çakır. Ruşen Çakır.
Ya Süleyman Soylu söylüyor da.
Kanka. Ruşen Çakır. Ruşen Çakır.
Ya bir dakika, Ruşen Çakır.
Ruşen Çakır. Babacan Davutoğlu'nu çıkarıyor. 400 bin dolar para almış.
Ya bir şey diyeceğim ya. Süleyman Soylu söyledi de buradaki herkes kınadı. Tamam mı?
Peki ben de bir şey söyleyeceğim.
Çoğu vatandaş da kınadı.
Ben bir şey hayır ben bir şey erken yaş değil.
Abi bir dakika, sen EYT'lisin, tamam mı? Erken yaşta emeklilik diyorum ben ona.
Ben niye erken yaş?
Tamam mı? Tamam mı?
Ben 25 ben tamam hayır.
Neyse, bu konunun ayrı bir tartışmasını yapmayalım.
Ben hayır.
Gerek yok bence. Şu konuyu bir kapatabilir miyim?
Tamam kapatalım.
Kapatalım, sonra kamera arkasında bir çay içeriz, tamam mı?
Hayır. Ben başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi, 10 saniye kalayım, yayın kapanacak.
Tamam o. Hayır bir şey söyleyeyim. Hani sen Soylu söylediklerini Soylu daha önce Demokrat Parti'deyken şu anki mevcut Tayyip Erdoğan'ın neler söylediklerini de bir hatırlayalım.
Söyle abi. Söyle abi. Evet. Evet. Evet.
Yani önce ne söylemiş?
Evet.
Yani önceyi de sonrayı da hatırlayalım.
Evet. Soylu'nun bununla alakalı bir açıklaması var zaten. Bunu dinlediğiniz gibi Soylu'nun Tayyip Erdoğan'ın bizi sağa sola yem etmediği gibi bir cümlesi var. Onu da dinlerseniz çok sevinirim.
Ya dinliyoruz biz dinliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hepsini sağ olun.
Evet. Şimdi sevgili izleyenler. Süleyman Soylu, Ahmet bir dakika. Süleyman Soylu daha önce bir kişiye şunu söylemişti. Ne demişti? Çocuğunu, karını bu işlere bulaştırma. Karını bu işlere bulaştırma. Erkek adam karısını çocuğunu şu işlere bulaştırmaz. Yapmayın ya. Ya kaç yıldır televizyonda 500 program sundum. YouTube'da 2 yıldır varız. Ve bir kere ne bir kadından ne bir kız çocuğundan bahsettik. Ama gidip de yok çocuğuma şunu alalım. Ya göster ne demek ya? Terbiyesizlikten başka bir şey değil. O Davutoğlu dedikleri de bugün YouTube'da ilk defa açıkladım şu anda. Bari Twitter'dan yazmıştım. Buradan da söyleyeyim. Evet geldiler. Bizim propagandamızı yap. Sana her türlü imkanı sunalım dediler. Fakat ben kusura bakmayın, hani ne kadar veriyorsunuz umurumda değil dedim. Onlar 50-60 gibi bir miktardan da bahsetmiyorlar. 50-60 bin liradan da bahsetmiyoruz ha. 50-60 bin lira gibi düşük rakamlardan da bahsetmiyoruz. 400 bin dolar gerçi Ruşen alıyorsa artık ne kadar bana teklif edeceklerdi belli değil. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada o pelikan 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 cümlelerinin de asıl sahipleri acaba kimler? Bunu da araştırılsın. Bu da araştırılsın. Ve bu pelikanlar kimlere pelikan diye iftira atmaya çalışıyor? Bu da araştırılsın. Hatta bu pelikanlar hangi gazetecileri masaya oturtup gel kardeşim seninle bir çay içelim. Bak biz yeni bir oluşumun içerisine gireceğiz AK Parti'de. Biz AK Parti'den ayrılacağız. Yeni bir parti kuracağız. Veya yeni bir yapılanma oluşturacağız. Sen de bize katıl. Yolunu bulursun. Kimlere söyledi? Vallahi bunu yaptıktan sonra bana söyledilerse o kişilere neler söylemişlerdir. Yeter ya. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.